Hesap makine, sayaç, hesap makine, kamera, enerji, denetim, seçilen, müzik, denetim aç. Mikrofon, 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 kayıt, mikrofon, açık, mikrofon, düğme.
Bugünkü videomuzda App Store'dan satın alınan uygulamaları iPhone'larda nasıl gizleyeceğimizi anlatacağım.
App Store. Seç, cüzdan, Safari. Ayarlar, cüzdan. Sağlık, cüzdan, sağlık. App Store.
Kimimiz belki de uygulamaların görünmesini istemiyor olabiliriz. Öncelikle bugün sekmesine giriyoruz. Bugün de bugün sekmesinde değilsek bugün sekmesine giriyoruz.
Yükleniyor. Ara, K, ara, K, A, K, uygun, oyun, seçilen, yükleniyor. Sürüyor, yükleniyor. Yükleniyor. Yükleniyor, sürüyor.
İnternet kaynağı bağlantı.
Üç efsane sürüyor. Bugün on beş, bugün hesabım, düğme, hesabım.
Hesabımız
Sat, abone, sat, kredi, kredi, bit, hesap, hesap, başlık, bitti, Umut Cahit, G C, kredi, satın al, abone, bildirim, hediye, Apple, Apple, kişi, gelecek otomatik, kişiselleş, tüm, YouTube Studio, on Kasım iki bin yirmi, güncelle, düğme, yakın zaman, yükle, tüm, ge, kişisel, Apple, e-post, hediye, bildirim, abonelikler, satın alınanlar, düğme, satın alınanlar.
hesap kısmına giriyoruz arkadaşlar. Satın alınanlar, satın alınanlar kısmına giriyoruz arkadaşlar.
Hesap, geri düğmesi. Sürüyor.
Ve buradan
Bitti, düğme, seçilen, bu iPhone'da olmayan, aç, düğme, Kozmonot, bilgi yarışması, bugün, düğme.
mesela bunu arkadaşlar gizlemek istediğimiz zaman bu arada geri getiştir geri getirmek için de arkadaşlar i, e, iTunes falan kullanılıyor.
Kozmonot, bilgi yarışması, bugün, düğme. Kozmonot, bilgi yarışması, bugün, düğme.
Ben bilmiyorum arkadaşlar nasıl geri getirildiğini, geri getirildiğini.
Aç, düğme. Kozmonot, bilgi yarışması, bugün, düğme.
Gizlemek için
Aç, Kozmonot, bilgi yarışması, bugün, gizle.
bir kere arkadaşlar bir parmağımla yukarı kaydırdığım zaman gizle diyor. Çift dokunuyoruz arkadaşlar buna. Ee, görenler bir kere dokununca oluyor arkadaşlar ama hani normal hani şey burada normalde şeyler arkadaşlar hani çift dokunuyorum.
Oldu, ara, bu iPhone, seçilen, bitti. Satın alınan, hesap, geri düğmesi, hesap, geri, hesap, geri düğmesi, hesap, geri düğmesi.
Ekran okuyucuyu kullanan arkadaşlar hani çift dokunuyor.
Satın alınanlar, düğme.
Çift dokunduktan sonra da gizlenmiş oluyor uygulama. Not olarak da şunu söyleyeyim. Bir yerde uygulamayı arattıysanız orada yeniden indir butonu çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, evde kalın. Bay bay.